Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle orta seviyede bir soru paylaşımı yapacağız. Umarım bu sorunun da faydasını göreceksinizdir. Vakit kaybetmeden hemen sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar. Sorumuz şöyle ifade edilmiş. ABC dik üçgeni olduğunu, ABE açısının alfa, EBC açısının 2 alfa olduğu verilmiş yine bize. BED açısıyla da ACB açısının beta olduğu soruda ifade ediliyor. Bir de soruda ekstra olarak AE uzunluğunun 6 birim olduğu verilmiş. Yani şurası 6 birim gelecekmiş. Bize DE parçasını soruyor. Yani şuradaki uzunluğu soruyor. Buraya da x diyelim. Aradığımız ifade x olacak. Öncelikle şunu yapalım. ABC üçgeni için dikkat ederseniz iç açılardan 3 alfa ile beta'nın toplamı, yani B açısıyla C açısının toplamı 90 derece gelecek. Yani 3 alfa artı beta eşittir. Ben buradan 90 dedim. 2 katını alayım. O zaman 6 alfa artı 2 beta ifadesi buradan ne gelecek? 180 derece. Hemen şuradan bak. BEC üçgenine baktım. Açılar yazayım ki ne işim kolaylaşsın. İki iç açının toplam bir dışı eşit olacağından şuradaki açım ne geliyor bakarsan 2 alfa artı beta geldi. Şurası doğru açı tamamına gelecek. 6 alfa artı 2 beta. 2 alfa 2 betası burada. O zaman şuradaki açıma ne kalmış oldu? 4 alfa. Şimdi burada şunu yapmak istiyoruz. DEC üçgenine bakın arkadaşlar. Burası 4 alfaydı. Biz bu E açısının şöyle bir açıortayını çekelim buradan. Yani şöyle açıortayını aldık. Şu noktaya da T dedik. Şimdi açıortay olduğundan dolayı buraya ne diyeceğim? Buraya 2 alfa düşecek. O zaman buradaki açıya da ne düşmüş oldu? 2 alfa. Şimdi buradan yine şunu yapalım. TC üçgenine bakıyorsunuz. İki iç açının toplamı bir dışa eşitse o zaman buradaki açım ne geldi? 2 alfa artı beta. Yine bak şuradan iki iç açının toplamı bir dışa eşittir. O zaman buradaki açımızda ne gelecek arkadaşlar? 2 alfa artı beta. Hemen EDT üçgenine baktığın zaman taban açıları eşit olduğundan dolayı burası ne olacakmış? İkizkenar üçgen. Yani DE uzunluğuyla ET uzunluğu birbirine eşit oldu. Yani burası x ise buradaki uzunluğumda ne geldi? X. İşim bitti mi? Hayır. Şimdi şuraya dikkat et. BET üçgenine bakıyorsun. Bak buradaki açım ne? 2 alfa artı beta. Buradaki açım ne? Dikkat edersen 2 alfa artı beta. O zaman BE uzunluğuyla yine BET ikizkenar olduğundan BT uzunluğu da ne olacak burada? Birbirine eşit olacak. İkizkenarları çok gördük. O zaman ikizkenarın özelliğini bir hatırlayalım hemen şuradan. İkizkenar üçgende hatırlarsanız tepeden tabana inen dikme hem kenar ortay olacaktı ve aynı zamanda ne olması gerekiyordu? Açıortay. Bunlardan herhangi iki tanesi sorunun içerisinde mevcutsa diğerleri otomatik olarak sağlanıyordu. O zaman biz şunu yapalım. BET üçgenine bakıyorsunuz arkadaşlar. Buradan tepeden tabana inen dikmeyi kullanalım. Tabana dikmeyi indirdik şöyle.
Şuradan. Şu noktaya da K noktası diyelim. Bakın tepeden tabana inen dikme açıortay olacaktı. O zaman buraya alfa düştü, buraya alfa düştü. Aynı zamanda kenar ortay olacaktı arkadaşlar. Yani şuranın açıortay olduğunu söyledik. Yani şu EK parçasıyla da KT parçası ne olacak? Burada birbirine eşit olacak. Burada bir de şunu hatırlayalım. Bakın şuranın açıortay olduğu artık bariz açık bir şekilde görünüyor. Hatırlarsanız açıortay doğrusu üzerinde aldığımız herhangi bir noktadan açıortayın kollarına inen dikme uzunlukları ne olacaktı? Birbirine eşit olacaktı. O zaman bak ABKE dörtgenine bakarsanız burada şurası açıortay. Kollara inen dikmeler ne olacak? Birbirine eşit. O zaman AE parçası buradan 6 ise buradan EK parçası da ne gelmiş oldu? 6. Eşitlikten dolayı buradan KT parçası da ne gelecek? 6. Bunun tamamı ET'nin tamamı x'i veriyordu. O zaman x'imiz 6 artı 6'dan dolayı kaç gelmiş oldu? 12 birim. Yani doğru seçeneğimiz ne olacakmış burada? Edirne olacak arkadaşlar. Umarım faydasını göreceğiniz bir sorudur. Burada kullandığımız ifade ikizkenar üçgenle alakalı kısmı kullandık. Bir de açıortayın kollarına inen dikme uzunluklarının eşitliğini kullanarak sorumuzu çözüme kavuşturmuş olduk. Esen kalın diyoruz. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.